Bu videoda kadınların gizlice size ilgi duyduklarında sergiledikleri temel davranışlara ve ince işaretlere dalıyoruz. Size bakış biçiminden bilinçsizce yaptığı küçük şeylere kadar hayatınızdaki o kadının gizlice size ilgi duyduğunu ama bunu yüksek sesle söylemeye hazır olmadığını hiç merak ettiniz mi? Kadınlar duygularını genellikle sessiz, dolaylı yollarla ifade ederler ve eğer dikkatli olmazsanız bu sinyalleri tamamen kaçırabilirsiniz. Bugün bir kadının sizinle ilgilenebileceğini gösteren, hepsi psikolojik araştırmalarla desteklenen yedi temel göstergeyi ortaya çıkaracağız. Büyük ihtimalle size her zaman gösterdiği işaretler. Bu sözsüz ipuçlarını tanımanın ne kadar güçlü olabileceğini bir düşünün. Çevrenizdeki insanları algılama ve onlarla ilişki kurma şeklinizi tamamen değiştirebilir. Bu ince işaretler gizli bir dili temsil eder, kelimelerin yapabileceğinden çok daha fazlasını ileten bir dil. Her işaret rastgele değildir. Birinin gerçek duyguları hakkında küçük ama anlamlı bir ipucudur. Çekim, sözsüz davranışlardan ve ince eylemlerden oluşan büyüleyici bir bulmacadır. Psikologlar bu sessiz dansı deşifre ederek, birinin ilgisini ortaya koyan tutarlı davranışları belirlemiş, sosyal içgüdülerinizi güçlendirmenize ve içgörü ve güvenle yanıt vermenize yardımcı olmuştur. Buraya yeni geldiyseniz, bu yedi işaretin her birini parçalara ayırdığımız bu videoyu beğendiğinizden emin olun. Bu sayede hayatınızdaki insanlara dair tamamen yeni bir bakış açısı elde edersiniz. Ve eğer içeriğimiz sizinle uyumluysa, abone ol butonuna basmayı ve bildirim zilini tıklamayı unutmayın. İzleyicilerimizin yalnızca yüzde on beşinin abone olduğunu biliyor muydunuz? Hadi başlayalım. İşaret numarası bir, uzun bakış. Birinin sizinle normalden biraz daha uzun süre göz teması kurduğunu yakaladıysanız, bunun büyük ihtimalle tesadüf olmadığını bilin. Uzun bakış, bir kadının sizden gizlice hoşlandığının en açık işaretlerinden biridir. Göz teması, insanların bağlantı kurmasının en güçlü yollarından biridir. Bu nedenle bir kadın bakışlarını sizden ayırmıyorsa, bu onun ilgilendiğinin ve sizi tanımak istediğinin güçlü bir işaretidir. Çalışmalar, uzun süreli göz temasının bağlantı ve yakınlık duygularını tetikleyebileceğini gösteriyor. Birisi bakışlarınızı tuttuğunda, bu genellikle zihinsel ve duygusal olarak meşgul oldukları anlamına gelir. Sessiz ama güçlü bir bağ yaratır. Bu uzun bakış sadece ilgi göstermekle kalmaz, aynı zamanda ona tepkinizi gözlemleme, ilgisini yansıtıp yansıtmadığınızı görme ve konuşmadan sessiz bir bağlantı kurma şansı verir. Bunun biyolojik bir unsuru bile vardır. Birisi büyülendiğinde göz bebekleri genişler ve odakları dikkatlerinin kaynağına doğru daralır.
Bakışlarının uzun sürdüğünü fark ederseniz, bu onun bilinçli olarak yaptığı bir şey olmayabilir, bu sadece sizin ilginizi çekmesine karşı doğal bir tepki olabilir. O tek bakış size karşılık verme, belki de onunla etkileşim kurma veya hatta kendi ilginizi gizlice belirtme konusunda güven verebilir. Genellikle bu bakış, yumuşak bir gülümseme, kalkık kaşlar veya başın eğikliği gibi diğer ince işaretlerle eşleştirilir ve size onun duygularının daha eksiksiz bir resmini verir. Bir dahaki sefere biriyle konuşurken, gözlerinin normalden biraz daha uzun süre sabit kaldığını gördüğünüzde, bunu görmezden gelmeyin. Bakışları size kelimelerinin anlatabileceğinden çok daha fazlasını anlatıyor olabilir. İşaret numarası iki, hassas dokunuş. Hiç bu kısa, görünüşte kendiliğinden olan dokunuşları fark ettiniz mi? Bir kadın size sessizce ilgi duyduğunda bunlar olabilir. Bu geçici dokunuşlar, şakacı bir tokat veya koluna hafif bir fırça darbesi gibi rastgele olmaktan uzaktır. Bunlar genellikle doğrudan hiçbir şey söylemeden sizinle daha rahat hissetmesinin yoludur. Çekimin sessiz dilinde dokunma yakınlık kurmanın ve samimiyeti ateşlemenin güçlü bir yoludur. Araştırmalara göre tek bir basit dokunuş bile iki kişi arasında güven ve bağlantı duygusu yaratabilir. Fiziksel mesafeyi biraz bile olsa kapattığında, bu genellikle sizinle güvende ve rahat hissettiğinizin bir işaretidir. Çekim için iki temel bileşen. Bu hareketler yalnızca fiziksel yakınlıkla ilgili değildir. Kelimelerin tam olarak ifade edemeyeceği küçük, samimi anlar yaratırlar. Örneğin, hafif bir okşama veya şakacı bir dürtme, fiziksel olarak daha yakın olma isteğini iletebilir ve görünmez duvarları gizlice yıkabilir. Dahası, bu tür bir temas, güven ve sakinlikle bağlantılı bir bağlanma hormonu olan oksitosin salınımını bile tetikleyebilir. Bu küçük anları oldukları gibi tanıdığınızda onun ilgi seviyesini daha iyi okuyabilir ve buna göre yanıt verebilirsiniz. Bu, karşılıklı anlayışı derinleştirecek ve muhtemelen bağınızı güçlendirecektir. Gözlemci kalırsanız bu küçük, görünüşte sıradan dokunuşların onun fark edebileceğinden daha fazlasını ifade ettiğini sıklıkla göreceksiniz. İşaret numarası üç. Söylenmemiş iltifatlar. Bir kadın gizlice size ilgi duyduğunda bunu doğrudan iltifatlar şeklinde gelmeyen ince övgülerle ifade edebilir. Hiçbirinin yüksek sesle hiçbir şey söylemeden hayranlığını hissettiğiniz oldu mu? Bu tür sessiz takdir, ses tonu, yüz ifadeleri veya hatta işiniz veya karakteriniz hakkında konuşma biçiminden bile belli olabilir, çok belirgin olmadan. Bu sessiz iltifatlar, iltifattan daha fazlasıdır, kim olduğunuza dair gerçek saygı ve hayranlığı işaret ederek bağ kurarlar.
Bu, onun ilgisini açıkça kelimelere dökmeden ortaya koymanın gizli bir yoludur. Çalışmalar, insanların başka bir kişinin niteliklerini ince yollarla tanıdıklarında, bunun çekiciliği ve duygusal yakınlığı artırma eğiliminde olduğunu göstermektedir. Bu iltifatlar, küçük ama düşünceli jestler olarak da görünebilir. Sıcak bir gülümseme, onaylayan bir baş sallama veya etkilendiğini söyleyen bir bakış. Tek bir kelime etmeden bu sözsüz sinyaller güçlü bir duygusal bağ oluşturabilir. Bu sessiz hayranlık ifadelerini fark ederek sadece onun duygularını daha doğru okumakla kalmazsınız. Aynı zamanda ayrıntılara dikkat ettiğinizi de gösterirsiniz. Bu da karşılıklı saygı oluşturur. Bu ince iltifatlara uyum sağlamak, övgülerini henüz yüksek sesle dile getirmemiş olsa bile sıcaklık ve samimiyetle karşılık vermenize yardımcı olabilir. İşaret numarası dört, İlgi çekici konuşmalar. Çekimin en açık işaretlerinden biri, bir kadının gerçekten anlamlı bir sohbete girmek istemesidir. Eğer sizinle gerçekten ilgileniyorsa, küçük sohbetin ötesine geçer. Bağlantıyı besleyen ve gerçek bir şeyi ortaya çıkaran daha derin konulara dalar. Bu konuşmalar sadece kelimeler değildir, duygusal bağlantıya ve karşılıklı anlayışa açılan bir kapıdır. Tutkularınız hakkında sorular sorduğunu, kişisel hikayelerini paylaştığını ve diyaloğu gerçek bir ilgiyle akmaya devam ettiğini fark edeceksiniz. Bu, sizin hakkınızda daha fazla şey öğrenmenin ve aynı zamanda kendisinden bir parça sunmanın yoludur. Psikolojik araştırmalar bunu destekler ve anlamlı sohbetlerin insanları birbirine yakınlaştırdığını ve onları daha duygusal olarak bağlı hissettirdiğini gösterir. Etkileşimi canlı tutmak için çaba gösterecektir. Tonu sıcak, dinlemesi aktif ve konu seçimleri düşünceli ve kişisel olacaktır. Bu ipuçları, sözel olmayanlar bile size söyledikleri kadar çok şey anlatabilir. Bu ilgi çekici konuşmalarda ne kadar çok zaman geçirirseniz, duygusal bağ o kadar güçlenebilir. Sohbetlerinize ne kadar yatırım yaptığına dikkat edin. Beden dili, odaklanması, enerjisi. Bir kadın size ilgi duyduğunda bu duygusal akışı sürdürmek isteyecektir. Bu, yüzeyin altında daha anlamlı bir şeyin şekilleniyor olabileceğinin güçlü bir göstergesidir. İşaret numarası beş, gizli jestler. Bir diğer önemli işaret de küçük ama önemli jestleridir. Bir kadın size sessizce ilgi duyduğunda bunu genellikle sıcak, düşünceli hareketlerle gösterir. Bunlar onun dikkatini, ilgisini ve yakınlık arzusunu yansıtır. Bu hareketler şakacı dürtmeler, nazik temas veya daha önce bahsettiğiniz küçük ayrıntıları hatırlamayı içerebilir.
Psikolojik açıdan bu eylemler sessiz iletişimin güçlü bir biçimidir. İlgisini kelimelerden daha derin bir şekilde ortaya koyarlar. Araştırmalar, kolunuza hafifçe vurmak veya bir zamanlar söylediğiniz bir şeyi hatırlamak gibi en küçük hareketlerin bile duygusal yakınlığı artırabileceğini göstermektedir. Bu işaretler onun dikkat ettiğini, bağlantınıza değer verdiğini ve potansiyel olarak daha fazlasına açık olduğunu gösterir. Bu yüzden bu ince hareketleri gördüğünüzde onları göz ardı etmeyin. Bunlar genellikle kadının bilinçli olarak farkında olduğundan daha fazlasını ifade eder. Bunlar, anlamlı bir şeyin sessizce kök saldığının en açık işareti olabilir. İşaret numarası altı. Duygusal açıklık. Bir kadın gizli bir çekim hissettiğinde bunu genellikle duygusal olarak şeffaflaşarak ifade eder. Bu, sıradan bir sohbetin ötesine geçer. Onun iç dünyasını, umutlarını, korkularını ve hatta güvensizliklerini paylaşmayı içerir. Bu tür duygusal açıklık, güvenin ve daha derin bir düzeyde bağ kurma arzusunun güçlü bir işaretidir. Psikologlar, kırılganlığın bağlantıyı artırdığını bulmuşlardır. Birbirlerine açılan kişiler daha yakın ve daha uyumlu hissetme eğilimindedir. Eğer size güvenmeye, tavsiye istemeye veya hayatının anlamlı kısımlarını paylaşmaya başlarsa, bu sizin varlığınıza değer verdiğinin ve sizi güvenebileceği biri olarak gördüğünün güçlü bir göstergesidir. Bu tür bir açıklık hafife alınacak bir şey değildir. Çekimin en dürüst göstergelerinden biridir. Size onunla empati kurarak tanışma ve gerçek bir duygusal alışveriş yaratma şansı sunar. Onun savunmasızlığıyla etkileşime girerek ve onun için orada olduğunuzu göstererek anlayış, şefkat ve potansiyel olarak uzun vadeli bir bağ üzerine kurulu bir temel oluşturmaya yardımcı olursunuz. İşaret numarası yedi, saygılı etkileşim. Bir kadının sizinle gizlice ilgilendiğinin en belirgin işaretlerinden biri, sizinle saygılı bir şekilde etkileşime girme şeklidir. Ve bu, basit nezaketin çok ötesindedir. Dikkatle dinler, önceki konuşmalarda söylediğiniz şeyleri hatırlar ve hayatınız ve görüşleriniz hakkında sürekli merak gösterir. Her etkileşim sizi duyulmuş ve değerli hissettirir. Saygılı etkileşim birçok şekilde olabilir, göz teması kurmaktan tutkularınız hakkında düşünceli sorular sormaya kadar. Araştırmalar, biri sizden hoşlandığında doğal olarak size daha fazla ilgi gösterme ve daha derin bir ilgi gösterme eğiliminde olduğunu göstermektedir.
Bu davranış, sesinizin onun için önemli olduğunu, sizi tanımaya değer biri olarak gördüğünü belirtmesinin bir yoludur. Karşılıklı saygı, duygusal güvenlik ve bağlantı için sahneyi hazırlar. Sizinle nasıl etkileşime girdiğine dikkat edin. O anda mevcut mu? Konuştuğunuzda tam olarak etkileşime giriyor mu? Bunlar görgü kurallarının ötesine geçen işaretlerdir. Genellikle artan sevgi ve takdiri gösterirler. Bu yedi işaret tek başlarına ince görünebilir, ancak bir araya geldiklerinde çok daha derin bir hikayeyi ortaya çıkarırlar. Çekim genellikle küçük şeylerde gizlidir. Nazik bir gülümseme, uzun bir bakış, sessiz bir jest. Bu videoyu yararlı bulduysanız lütfen beğenin, abone olun ve güven, çekim ve duygusal bağ hakkında daha fazla bilgi için bildirim zilini tıklayın. Bu sinyalleri fark etmeyi öğrenerek güven, açıklık ve gerçek bir bağla karşılık verebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.